Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ilk defa dışarıdayım. Sitedeyim arkadaşlar. Burada scooter'ım var. Scooter'ımla geldim buraya. Burası bizim site arkadaşlar. Ve ben bu Tofaş'ı ilk defa görüyorum. Bu Tofaş burada yoktu. Ben ilk defa görüyorum. Şimdi işte bizim ilk defa bizim siteyi şu anda görüyorsunuz. Dışarıda scooter'la birazcık gezinme yapacağız. Yukarıya doğru çıktım şu an. Bakın. Şu an siz görüyorsunuzdur. Büyük bir ihtimalle Allah. Ay. Kamera şey oldu. Şimdi buradan yukarıya çıkılıyor böyle. Çok da yukarıya çıkmak istemiyorum. Ben alt yerleri merak ediyorum. Yani alt yerler dediğim gizli mekanlar. Yani gizli değil aslında. İşte sitenin alt yerleri diyelim. Ama oralara inmem için scooter'ı bırakmam lazım. Oraları çim çünkü. Şimdi ben hemen scooter'ı bırakıp geleyim. Evet arkadaşlar, scooter'ı bıraktım. Şimdi alt katlara doğru iniyorum. Yalnız fıskiyeler çalışıyor. Hemencik iniyorum buradan. Allah, çok ıslandım. Bakın sizin için buradan böyle ıslanıyorum. Şimdi bakın. Alt yerler buralar. Şuraya çıkayım. Allah. Şimdi keşke kamerayı çevirseydim. Allah, buradan çıkamıyoruz. Nereden çıksak? Buradan mı çıksak? Allah. Buradan çıktık. Şimdi bakın burası, burada yaşıyorlardı da sanırım gelebilirler tekrar buraya. Aa, kara kedi. Burada bir kedi var. Bakın burada bir kedi var. Evet, şimdi şuradan gidelim. Evet, gizli yerlere geldim yavaşça. Bakın şöyle gösteriyorum ben size. Evet, Allah, örümcek ağları varmış. Buradan inebiliriz. Şöyle inelim. İndik. Burada çok bir şey yok aslında. Yani şeye de gidebilirim. Koşuyorum şu anda. Son gücümle.
Bizim site böyle işte. Aslında ya bu kadar büyük, bu kadar da büyük değil. Arkalar da var. Arkalara çok gitmek istemiyorum arkadaşlar. Ama belki sizin için gösterebilirim. Şimdi hemen. Evet, yine fıskiyeli yere geldik. Bakın. Burası da var böyle. Bakın o arkada da evler var. Bizim site. Bakın burası da bizim ev. Gösteriyorum, tam siteyi göstermeyeceğim arkadaşlar. Yoksa adresimi bulup işgal edersiniz beni. Beni işgal edemezsiniz. Adresimi veremem size. Yani beni çok seven takipçilerim ve benim arkadaşlarım varsa verebilirim. Bakın orada da arkalar. Allah kaydım. Şurada da bakın şöyle arkalar var. Evet. Bu kadardı. Bay bay.